Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 70.000 kupaya adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sol üstte de 64.964 kupa oldum arkadaşlar. 65.000 kupa olmama çok az kupam kaldı arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte 65.000 kupa olacağız. Pearl ile olacağım arkadaşlar. Hiperi var, wasabi gücü var. Soygunda sıcak patates map'inde olacağız arkadaşlar. Son ise 36 kupamız kaldı arkadaşlar. 36 kupa sonra 65.000 kupa oluyoruz sizlerle birlikte arkadaşlar. Çok fazla bekletmek istemiyorum. Hazırsanız ilk başımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı. Bizde Hank, Colette ve Pearl'üz. Karşı takım ise Poco, Charlie ve Draco arkadaşlar. Draco bildiğiniz üzere ayısından biraz üstüne bir çıktığı zaman, ultiyi bastığı zaman ondan düşmüyor. Ta ki ölene kadar. Öldüğü zaman ise tekrardan sıfırlanıyor arkadaşlar. Draco şu an AFK galiba. Geri canlandı. Gördüğünüz üzere bizim Pearl'e vurdukları sürece içinden geçeriz oyunun. Ben niye vuramıyorum adama? Ara sıra hareket etmiyor, o yüzden de vuramıyorum arkadaşlar. Bizim Pearl gerçekten eritti kasayı ya. İçinden geçti kasanın. Hep Draco yüzünden oluyor arkadaşlar bu, gördüğünüz üzere. Gerçekten aşırı hızlı bir windi. Draco ne kadar çok vurursa bizim Hank de o kadar çok vuruyor arkadaşlar. Kasaya, Draco'ya şöyle bir like'ımızı da atalım arkadaşlar. Bakalım kaç kupa olduk, şu şekilde 9 kupamız geldi ve son 27 kupa oldu arkadaşlar. Son 973 kupadayız. Son 27 kupa ve sonrasında ise 65.000 kupa oluyoruz. Hazırsanız şu şekilde ikinci maçımıza da hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başladı. Karşıda Amber, Rosa ve Hank var. Bizde ise Finx, Hank ve Pearl'üz arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı gidiyor mermilerimiz. Gördüğünüz üzere Finx sayesinde şöyle biz direkt karşı takımı eritebilebiliriz yani. O kadar güçlü bir takım olduk şu anda. Amber biraz sıkıntı. Onun dışında çok sıkıntı yaratacaklarını düşünmüyorum. Bir de Hank tabii. Hank eğer o kadar çok vuramazsa çok sıkıntı olmaz. Benim ultim boşa gitti tabii. Boşa ulti atmış oldum. Rosa hiç vuramadı kasaya. Bizim Hank de Amber maşallah coşturacak. Hank onu yapmaman lazım ama işte. Kasa çok yiyor. Arkadaşlar eğer Hank varsa ve kasanın dibine girdiyse ona sakın ateş etmeyin. Bunu hala da bilmeden ateş edenler var. Kasayı direkt eritiyor yani, emin olabilirsiniz bundan. Bizim Hank'imiz de ölüyordu, az kaldıydı. Biz tek başımıza artık savaşacağız.
Şöyle kasanın dibine giriyorum ben o zaman ve kasayı şu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Çok kolay oldu gene tekrardan. Beni bıraktılar orada. Ben ise gidip aldım kasayı çok hızlı bir şekilde. 10 kupamız daha geldi. 973'ten 873 kupaya çıktık arkadaşlar. 64.873 kupayız. Şu anda tam tamına 17 kupamız kalmış oldu arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şu şekilde 3. maçımız başlıyor. Bu sefer bir Hank, bir Chester, bir Pearl. Karşıya ise Amber, Colette ve Rico combo geldi arkadaşlar. Biz şu anda eğer bizim Hank'imiz güzel oynarsa eğer maçı alma avantajı bizde daha çok var diyebilirim. Ben ölmeyeyim ama derken öldüm. Bizim Chester'da sadece %2 vurabildi. Şu Amber'a bir vurun ama. Amber kasayı eritir yani. 78'e de kadar düşürdü bak, tek başına 78'e kadar düşürdü kasayı. Ben gene öldüm burada. Bizim Hank de gitti. Yürü kankam, bekleme işte, yürü. Bizim Hank tek başına ne yapsın yani? Bizim Chester mükemmel ötesi oynadığı için 44'e kadar düştü bizim kasamız maalesef. Gene gittim ben, öldüm. 69'a 44 şu anda kasa canları. Biraz hiperi kötü attım, çok kötü attım hatta. Chester adamı salmasanız var ya. Gerçekten. Haydi iyice iyice vurun şu kasaya. Adam geldi bana vurdu o kadar. Tek başıma eritemem ki ben o kadar canlı kasayı ya. Oyun bir de hareket etti. Alıyorduk Pearl'ı, Colette'i alıyorduk Pearl'le. Karşıdaki Rico çok kötü ulti attı. O ultiyi güzel atsa biraz daha belki bir şeyler yapabilirdik kendi bizim kasamıza. Kasamız bitti galiba sanırım artık. Yes, çok güzel. Çok güzel. Üçüncü maçımızı da kazandık arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere 9'a 7 oynamışız. 8 kupa daha aldık ve artık son 2 maç diyebiliriz. Son 16 kupa arkadaşlar. O zaman çok hızlı bir şekilde 4. maçımıza da başlayalım. Evet, şu şekilde 4. maçımız da başladı. Kenji Angelo'yuz. Karşıda ise Kenji, Sprout ve Angelo var. Aynı komp, bir şey değişik değil. Sadece ben Pearl'üm, karşıda Sprout var. Pek bir farklılık yok diyebiliriz arkadaşlar.
Kenji'ler çok hızlı gidiyor çünkü wasabi gücü onun sınırsız mermi gönderiyor. Sprout peki sen ne alaka? Hadi hepsi okey de yani sen ne alaka? Kenji gene gelecek sağdan. Ben ölmeyeyim dedim. Ben ölmedim. Ara sıra karakter hareket etmiyor arkadaşlar. Bilerek yaptığımı düşünmeyin. Şöyle bir ultiyi de attık. %50'ye kadar düşürdük kasayı. İkinci kalkanı da kırdık kasanın. Çok güzel. Şöyle Angelo'yu yaklaştırmadık. Benim yanımda Angelo gitti. Olan Angelo oldu. Kenji'yi durduramıyoruz ya yani. Çok OP bir arkadaş. O Angelo orada öleceksin ama. Yes. Hiperimiz de var. Eğer hiperi güzel kullanabilirsek kasayı direkt tek seferde bile eritebiliriz. Şöyle bastım hiperi arkadaşlar. Ve çok güzel hızlı bir şekilde erittik. Çok güzel bastık hiperi ve direkt kasa patladı. Artık son maç. 9 kupa daha geldi. 93 kupa olduk. Son maç arkadaşlar. 64.993 kupayım şu anda gördüğünüz üzere. 5. maçımıza, son maçımıza hızlı bir şekilde geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, 5. maçımız başladı. Karşıda Hank geldi, Graf geldi ve Chuck geldi. Burada bizde ise Kenji, Edgar ve Pearlus. İnşallah güzel oynuyoruzdur takım olarak. Bizim Kenji'miz direkt bastı. Ben de ona yardıma gideyim şöyle. %74'e kadar direkt indirdik. O çok güzel oldu. Raf gene indi. Bizim Edgar eğer Hank'e falan vurmadığı sürece biz şu anda maçı aldık. Gördüğünüz üzere %20'ye kadar indirdik kasayı arkadaşlar. Şöyle o zaman 65.000 kupa oluyoruz artık ve son 5.000 kupa kalıyor. 70.000 kupa olup oyunumuzu bitirmemize 1'e 0 oynamışız.
Na captura delas de
Ve gerçekten son 5000 kupamız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 50.700'den beri kupa yolumuz birikiyor. 65.000 kupamda bu videoda olmuş olduk sizlerle birlikte. Gizemli stratejimizi de aldık arkadaşlar ama bildiğiniz üzere 70.000 olmadan bütün hiçbir kupa yolunu toplamayacağım. 70.000 olduktan sonra bütün 20.000 kupadaki bütün kupaları toplayacağım. 65.000 3 kupa artık hesabım benim de 9058 3v3'üm var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hesabı şöyle kısaca bir göstereyim sizlere. Toplam 29 tane 1000 kupa var. Hatta siz bu videoyu izledikten sonra muhtemelen ben 3 tane daha 1000 kupa yapmış olabilirim. Tara, Crow ve Leon gördüğünüz üzere son 30 kupası kaldı. Onları da 1000 kupa yapmayı düşünüyorum.
Onlar da olursa toplamda 33 tane binim olmuş olacak arkadaşlar. 70.000 kupa olana kadar inşallah daha çok bin atacağız arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türde videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Clima perfeito, noite enluarada.